Halojenlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Halojenler periyodik sistemde yedi A grubunda bulunan elementlere verilen özel isimdir. yedi A grubu elementleri flor, klor, brom, iyot şeklinde gider. yedi A grubu I U P A C sisteminde on yedinci gruptur. on eklenerek bulunur. on yedinci gruptur. Dolayısıyla A şıkkı doğru. Elementel haldeyken iki atomlu moleküler yapıda bulunurlar. yedi A grubu elementleri doğada element halde F iki, C L iki, B R iki ve I iki şeklinde bulunurlar. Moleküler yapıda bulunurlar. Flor ve klor gaz haldedir. Brom sıvı haldedir. İyot ise oda koşullarında katı haldedir. Dolayısıyla B şıkkı doğru. Flor, klor gaz, brom sıvı, iyot katıdır. Doğru. Grupta atom numarası arttıkça yukarıdan aşağı doğru atom numarası artar. Atom numarası arttıkça London kuvveti artar ve erime ve kaynama noktaları yukarıdan aşağı doğru gidildikçe bu durumda artar. Azalır diyor. Yanlış, artar olması gerekiyor. Yukarıdan aşağı doğru çünkü molekül kütlesi artıyor, atom numarası artıyor, London kuvveti artıyor, erime ve kaynama noktası da artıyor. D şıkkı yanlış. Değerlikleri flor hariç eksi birden artı yediye kadar değişebilir. Doğru. Flor bileşiklerinde yalnızca eksi bir alır. Klor, brom ve iyot eksi bir ile artı yedi arasında değişken değerlik alabilirler. Yarı metallerin genel özellikleriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Yarı metallerin elektrik iletkenlikleri sıcaklık arttıkça artar diyor. Şimdi yarı metaller elektrik iletkenliği metallere göre azdır, ametallere göre fazladır. Yani arada bir değerdir. Elektrik iletkenlikleri sıcaklık arttıkça daha fazla elektron iletim, elektrik iletim bandına gelir. Dolayısıyla elektrik iletkenlikleri sıcaklık arttıkça artar. Ametallerle kovalent yapılı bileşik oluştururlar. Yarı metallerin metal, yarı metal elementlerinin kimyasal özellikleri ametallere benzer. Ametaller kendi arasında kovalent bağ yapabildiği için yarı metaller metallerden farklı olarak ametallerle kovalent bağ oluşturabilirler. Oda sıcaklığında metallere benzerler ve oda sıcaklığında sıvı halde değil katı halde bulunurlar. Dolayısıyla üç yanlış. Cevap bir ve iki C şıkkıdır. Elektron dizilimleri verilen B, bor ve Al alüminyum elementleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bor, su ve oksijen gazıyla tepkime vermez. Saf haldeki bor suya atıldığı zaman suyla herhangi bir tepkime vermez. Aynı zamanda havada bulunan oksijen gazıyla da bir tepkime vermez. Dolayısıyla A şıkkı doğrudur.
Bor elementinin oluşturduğu iki atomlu bileşikler iyonik değil molekül yapılıdır. Şimdi bor ikinci periyot üç A grubu elementidir ve bor bir yarı metaldir. Bor bir yarı metaldir. Ve yarı metallerin fiziksel özellikleri metallere benzer. Yani görünüm olarak bir metal gibidir. Ancak kimyasal özellikleri ametallere benzer. Dolayısıyla kimyasal özellikleri ametallere benzediği için ametallerle kovalent bağlı bileşikler oluştururlar. Dolayısıyla iki atomlu bileşikleri iyonik yapılı değil, moleküler yapılıdır. Kimyasal özellikler ametallere benzediği için moleküler yapılıdır. Dolayısıyla B şıkkı da doğrudur. Bor bir yarı metaldi. Alüminyum ise üçüncü periyot üç A grubu elementidir ve alüminyum bir metaldir. Alüminyum bir metaldir. Dolayısıyla bor yarı metal, alüminyum ise metaldir ifadesi doğrudur. İkisi de üç A grubunda bulunuyor. Doğru. Burada değerlik elektron sayısı bize grubunu veriyordu. En yüksek baş kuantum sayısındaki elektron sayıları. İkisinin de üç. S veya P ile de bitiyorsa da A grubundadır. Alüminyum üç elektron alarak A L üç artı iyonunu oluşturur demiş. Ancak metaller iyon haline geçerken elektron vererek iyon haline geçer. üç elektron alarak değil üç elektron vererek A L üç artı iyonunu oluşturur. Zaten alüminyumun proton sayısı on üçtü. Artı üç yüklü iyonunda on tane elektron vardır. Yani elektron sayısı on üçten ona düşmüş. Elektron almamış, vermiştir. Dolayısıyla E şıkkı yanlıştır. Baş grup yani A grup elementleri X, Y, Z, T ve W elementleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şöyle şuraya yazalım. X, Y, Z, T ve W. Burada değerlik elektron sayısı ve enerji düzeyi verilmiş. X ve Y'nin enerji düzeyi iki. X ve Y'nin iki katmanı var. Z'nin üç katmanı var. T ve W'nun dört katmanı var. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Değerlik elektron sayısı son katmandaki elektron sayısıdır. X ve W'nun değerlik elektron sayısı bir. Yani son katmandaki elektron sayısı bir. bir. Y ve T'nin iki. Y ve T'nin iki. Z'nin de üç. Z'nin de üç. İlk katmanda iki elektron, iki, bir, iki, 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 sekiz, üç, iki, sekiz, sekiz, iki, iki, sekiz, sekiz, bir. Şimdi T'nin metalik aktifliği Y'ninkinden yüksektir diyor. Burada periyot cetvelde yerlerini bulalım. X ikinci periyot bir A'dır. Y ikinci periyot iki A. Z üçüncü periyot üç A. T dördüncü periyot iki A. W ise dördüncü periyot bir A grubu elementidir. Şimdi ikinci periyot, üçüncü periyot ve dördüncü periyotta elementler var. Şöyle bir mini periyodik cetvel çizelim. Ya da şuraya çizelim.
Şöyle ikinci periyot, üçüncü periyot ve dördüncü periyot olsun. Dördüncü periyot bir A, iki A ve üç A grubunda elementler var. Şimdi burada ikinci periyot bir A'da X var. İkinci periyot iki A'da Y var. Üçüncü periyot üç A'da Z var. Dördüncü periyot iki A'da T ve dördüncü periyot bir A'da W var. Bu şekilde. Şimdi T'nin metalik aktifliği Y'den. T ve Y arasında yukarıdan aşağı doğru gidildikçe metalik aktiflik artar. T'nin daha büyük. T'nin metalik aktifliği Y'den büyüktür diyor. A şıkkı doğru. X ve W, X ve W bir A grubundadır ve bir A grubu elementleri alkali metallerdir. Su ile tepkimelerinden hidrojen gazı açığa çıkartırlar. B şıkkı doğru. Z, P blok, diğerleri ise S bloğu elementleridir. bir A ve iki A grubu elementleri S bloğu elementidir. üç A'dan itibaren P bloğu elementleridir. Dolayısıyla C şıkkı da doğru. X ve W'nun kimyasal özellikleri aynıdır diyor. Şimdi aynı grupta bulunan aynı grupta bulunan elementler benzer kimyasal özellikler gösterirler. Ancak aynı demek doğru olmaz. Aynı demek yanlıştır. Aynı olabilmesi için direkt proton sayısı ve elektron sayısının aynı olması lazım. Ancak X ve W'nun proton ve elektron sayıları aynı değil. Dolayısıyla burada benzer olması, benzer yazması gerekiyordu. D şıkkı yanlış. Z metali, Z metali üç A grubunda bulunan bir metal. Hidroklorik asitle tepkimesinden artı üç yüklü bir iyon oluşturacak. Z üç artı eksi bir klor ve hidrojen gazı açığa çıkar. E şıkkı doğrudur. Elektron dizilimleri verilen berilyum ve magnezyum elementleri ile ilgili hangileri doğrudur? Metalik özellikleri arasındaki ilişki magnezyum büyük berilyumdur diyor. Şimdi berilyum ikinci periyot iki A grubu elementi. Magnezyum ise üçüncü periyot iki A grubu elementi. Yani ikisi de iki A grubunda, aynı gruptalar. Aynı grupta berilyum ikinci periyot iki A'da, magnezyum üçüncü periyot iki A'da. Aynı periyotta yukarıdan aşağı doğru gidildikçe metalik özellik artar. Magnezyum berilyumdan büyüktür. Bir doğru. Her iki atomun değerlik orbitallerindeki değerlik orbital berilyumda iki S'dir. Magnezyumda üç S'dir. İkisinde de iki elektron var. İkişer elektron vardır. iki de doğru. Alkali metal grubunda bulunur diyor. Ancak iki A grubu, grubunun ismi toprak alkali metalleridir. Alkali metaller bir A grubu elementleridir. Dolayısıyla üç yanlış. Cevap bir ve iki C şıkkıdır. Toprak alkali metali olan berilyum, magnezyum ve kalsiyumun su ile tepkimesine ilişkin verilenlerden hangileri doğrudur? Toprak alkali metalleri iki A grubu elementleridir. iki A grubu elementleri ve iki A grubu elementlerinden berilyum katı halde doğrudan suyla tepkime vermez. Dolayısıyla bir doğru. Berilyum sıvı hale getirilirse, işte su gaz haline getirilirse su buharı ve çok yüksek sıcaklıklarda ancak tepkime verebilir. Katı haldeki berilyumla su doğrudan tepkime vermez. Dolayısıyla bir doğru.
Berilyum hariç diğer elementler magnezyum, kalsiyum ve diğerleri suyla doğrudan tepkime verebilir. Katı halde doğrudan tepkime verebilir. Tepkimeleri sonucunda hidrojen gazı açığa çıkar ve bu metallerin hidroksit bileşikleri oluşur ve bu metaller artı iki değerlik aldığı hidroksit bileşikleri oluşur. Dolayısıyla iki ve üç de bu anlamda doğrudur. Cevap bir, iki ve üç E şıkkıdır. Aşağıda bazı elementlerin periyodik sistemdeki yerleri verilmiştir. Bu elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Y bıçakla kesildiğinde yüzeyi parlaktır. Y bir A grubu elementi alkali metallerdir ve son derece yumuşak metallerdir. X bu arada ametaldir. X bir metal değildir. X dışındakiler, burada Y de dahil olmak üzere, hepsi aktif alkali metallerdir. Bıçakla birlikte rahatlıkla kesilebilir ve yüzeyleri parlaktır. Son derece yumuşaktırlar. Z bileşiklerinde farklı yükseltgenme basamağı alabilir. Z burada B grubu elementidir. Yani geçiş elementidir ve geçiş elementlerinin en önemli özelliği bileşiklerinde farklı yükseltgenme basamaklarına sahip olabilmeleridir. Ve Z de bunlardan biridir. Dolayısıyla B doğru. X ve Y'nin kimyasal özellikleri benzerdir. X ve Y her ne kadar aynı grupta olsalar da X ametal, diğer elementler Y de dahil olmak üzere aktif alkali metallerdir. Dolayısıyla benzer kimyasal özellikler göstermezler. Dolayısıyla C yanlış. T bileşiklerinde sadece artı iki iyon yüküne sahip olabilir. Her ne kadar B grubu elementleri değişken değerlik alsalar da T yani çinko bileşiklerinde her zaman artı iki yükseltgenme basamağına sahiptir, iyon yüküne sahiptir. Dolayısıyla D doğrudur. V, F bloğunda bulunan bir metaldir. Alt tarafta bulunan elementler iç geçiş metalleridir. Ve bunlar F bloğu olarak sol taraf S, ortası D, sağ taraf P, alt tarafta F bloğu elementleridir. E şıkkı da doğrudur. Flor dokuz ve klor on yedi elementleri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Flor dokuz, katma elektron dizilimi iki, yedi, ikinci periyot yedi A grubu elementidir. Klor on yedi, iki, sekiz, yedi, üçüncü periyot yedi A grubu elementleridir. Yani ikisi de yedi A grubu elementidir. yedi A grubu elementleridir. Flor, klor. yedi A grubu elementleri flor ve klor ametaldir ve bu grubun özel ismi halojendir. Halojen olarak isimlendirilirler. Bir doğru. Hidrojenli bileşikleri asit özelliğini gösterir ve burada H F zayıf asittir. Zayıf asit. Hidrojen klorür ise kuvvetli bir asittir. Kuvvetli bir asittir. Dolayısıyla hidrojen halojenürlerinin asitlik kuvvetleri arasındaki ilişki hidrojen klorür büyük, hidrojen florür şeklinde doğru. Florun hidrojenli bileşiği olan H F aynı zamanda cam asidi olarak da bilinir. Hidrojen florür cama etki eder, camı aşındırır, cam kaplarda bu sebeple saklanamaz. Dolayısıyla üç de doğrudur. Cevap bir, iki ve üç E şıkkıdır.
B grubu elementleri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şöyle mini bir periyodik cetvel çizecek olursak, şöyle periyodik cetvelde şu orta tarafta bulunan, yani S ve P bloğu arasında bulunan elementler B bloğu, B grubu elementleridir. B grubu ve D bloğu elementleridir. Şöyle çizeyim. Şu alt tarafta da lantanit ve aktinitler bulunur. Şimdi bu bir A grubu, şurası bir A, iki A grubu, yani buradakiler A grubu elementleridir S bloğunda yer alan. Burası üç A'dan sekiz A'ya kadar, burası P bloğudur. Şuradaki helyum da S bloğudur bu arada. P bloğudur. Bunlar da A grubu elementleridir. B grubu elementleri şu kırmızıyla taradığım bölüm ve alt taraftaki lantanit ve aktinitler B grubu elementleridir. Ve bunların tamamı ametal değil, tamamı metaldir. Bura, bu ortadaki D bloğundakiler geçiş metalleri, alt taraftaki F bloğundakiler de iç geçiş metalleridir. Bir yanlış. Burada birinci periyotta hidrojen ve helyum vardır, iki element. İkinci periyotta sekiz element. Üçüncü periyotta sekiz element. İlk D, D grubundaki, D bloğundaki element dördüncü periyotta başlar. Dördüncü periyot üç B grubunda. Dördüncü periyottan başlayarak her periyotta bir B grubu elementi vardır. Dolayısıyla iki doğrudur. Elektron dağılımları N S N eksi bir P ile sonlanır diyor. Ancak P ile değil D ile sonlanır. Dolayısıyla üç burada yanlıştır. Dolayısıyla cevap yalnız iki B şıkkıdır. Alkali metaller grubunda oldukları bilinen X, Y ve Z metallerinin aynı koşullardaki erime noktaları grafikteki gibidir. Buna göre bu metallerin atom numaraları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi alkali metaller bir A grubu elementleridir. bir A grubu elementleridir. Ve grupta yukarıdan aşağı doğru gidildikçe, yukarıdan aşağı doğru gidildikçe gitgide atom yarıçap artar. Yarıçap arttıkça metalik bağın sağlamlığı azalır. Metalik bağın sağlamlığı azaldığı için gitgide yukarıdan aşağı doğru erime noktası da azalır. Dolayısıyla erime noktası en düşük olan X konum olarak en aşağıda bir yerdedir. Y ortalarda bir yerdedir. Z ise daha yukarılarda bir yerdedir. Dolayısıyla atom numarası da yukarıdan aşağı doğru arttığı için X büyük, Y büyük, Z'dir atom numaraları arasındaki ilişki. Dolayısıyla cevap A şıkkıdır. Katman elektron dağılımları verilen X, Y ve Z elementlerinin değerlik elektron sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Değerlik elektron sayısı son katmandaki elektron sayısıdır. X'in zaten bir katmanı var. Burada da bir, iki tane elektron var. Y'nin son katmanında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane elektron var. Z'nin son katmanında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane elektron var. O zaman Y ve Z'nin eşit X'ten büyük. Y ve Z eşit X'ten büyük. Cevap B şıkkıdır.
Lantanitler ve aktinitlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Lantanit ve aktinitler periyodik sistemde alt tarafta gösterilen ve altıncı ve yedinci periyotta bulunan, altıncı periyot ve yedinci periyotta bulunan elementlerdir. Lantanitler altıncı periyottaki elementlerdir ve altıncı periyottaki bu elementler lantanla başladığı için lantanitler denir. yedinci periyotta aktinyumla başladığı için aktinitler denir. Yani bu iç geçiş metallerinden. Bunlar iç geçiş elementleri olarak, iç geçiş metalleri olarak ifade edilir. A şıkkı doğru. Lantan ile başlayan serideki elementler lantanitler denir. Doğru. Aktinyum ile başlayan serideki elementlere bu şekilde aktinitler denir. Doğru. Pasif metaller olup diyor ancak bu yanlıştır. Bu elementler pasif değil, aktif metallerdir. Tepkimeye girme eğilimleri yüksektir. Bunlar suyla, asitle rahatlıkla tepkime verebilirler. Dolayısıyla bu kısmı yanlış. Çoğunlukla gümüş beyazı ya da işte grimsi renktedirler. Değiş, bu anlamda diğer kısmı doğru ama pasif metaller kısmı yanlıştır. Lantanitlerde sadece prometyum, aktinitler ise tamamı radyoaktiftir aktinitlerin. Bu da E şıkkı da doğrudur. Dolayısıyla cevap D şıkkıdır.